Arkadaşlar günaydın. SatıcıGözüyle kanalımdan herkese tekrar merhaba. Bu videodaki konuğumuz yeni Ford Focus olacak. Özellikler neler, kampanyalar neler var ondan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni Ford Focus'ta ne kampanyalar var, nasıl bir donanıma sahip, hangi motor şanzıman kombinasyonu kullanılıyor? Gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar yeni Ford Focus aracımızda 3 tane gövde tipi sunuluyor. Sedan, hatchback ve station wagon olarak üretiliyor araç. Türkiye'ye bu yıl sedan araç ağırlıklı geldi ve hep dizel otomatik sedan 1.5 satışı yaptık. Birlikte bakalım ne özellikler var. Gelin inceleyelim. Arkadaşlar Ford Focus masamdan böyle görünüyor. Gelin aracın yanına doğru gidelim. Araçlarımız burada. Focus Sedan Titanium Steel paket arkadaşlar. İki paket var. Bir de Titanium X paket. İki aracımız mevcut model olarak. Satabildiğimiz ve şu an üretimde bize gelen, Türkiye'ye gelen araçlar. Titanium Steel ve Titanium X'te dış görünüşteki farklılıklar. Titanium Steel'de gördüğünüz gibi 16 inç füme renkli jantlar kullanılıyor. Titanium X pakette 17 jant var. Anahtarsız giriş çıkış yapabildiğiniz, kapıları açıp kilitleyebildiğiniz anahtarsız giriş çıkış sistemi mevcut. Titanium Steel'e göre. Arka koltukta bir kolçak mevcut. Onun haricinde telefonunuzu kablosuz şarj yapabileceğiniz kablosuz şarj alanı var. Yine aracın bagaj bölümü oldukça büyük. 511 litre bagaj hacmimiz var. Burada yedek lastiğimiz da mevcut. Arkadaşlar söylemesi ayıp, 1.84 boyum var. Kendime göre ayarladım. Hem burayı hem de gördüğünüz gibi sürüş pozisyonunu da ona göre ayarladım. Gelin bakalım arka tarafta ne kadar alan kalıyor.
Bakın, arka kullanım alanı oldukça geniş arabanın. İç mesafesi, diz mesafesi, dirsek mesafesi oldukça iyi. Aracımızın iki donanım seviyesinde de ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, anahtar çalıştırma, alüminyum alaşım jantlar, led farlar, 13 inçlik dokunmatik ekran, far yağmur sensörü, şerit takip sistemi, yaya çarpışma engelleyici gibi özellikler standart olarak bulunuyor. Titanium X paketin stil paketten farkı 17 inç alüminyum alaşım jant var Titanium X pakette. Anahtarsız araca giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Hayalet gösterge sistemi mevcut. Onun haricinde arka koltuklarında kolçak, kol dayama, bir de telefonunuzu şarj edebileceğiniz kablosuz şarj özelliği ayrıca bulunuyor bu modelde. Araçlar şu an 1.5 dizel 8 ileri otomatik şanzıman olarak geliyor. 115 PS, 250 torka sahip. 11.8 saniyede 0-100 km hızlanması var. Motor şanzıman kombinasyonu oldukça verimli. Keyifli kullanması güzel bir araç. Yakıt olarak da oldukça tasarruflu 4.8 litre yakıt ortalaması var. Şu an Focus'u sınıfındaki otomobillerin hepsi benzinli ya da mild hibrit olarak veya hibrit olarak sunuluyor. O yüzden dizel olarak bu kadar az yakan ve bu kadar şanzıman motor kombinasyonu iyi başka bir model sınıfında mevcut değil. Aracımızda ayrıca her iki donanımda da opsiyonel olarak satın alabileceğiniz seçenekler de mevcut. Açılabilir cam tavan seçeneği, koltuk, direksiyon, ön cam ısıtma, Copilot 360 paketi verdiğimiz yarı otonom sürüş sistemlerinin bulunduğu bir paketimiz mevcut. Bang & Olufsen ses sistemi, onun haricinde stil paket dediğimiz harekete duyarlı, yola duyarlı Matrix LED farların olduğu opsiyonel paketleri satın alabilirsiniz. Yeni Ford Focus aracımızı almak isteyen ticari müşterilerimiz için 300 bin 12 ay, 400 bin 9 ay, 500 bin 6 ay sıfır faiz seçeneğimiz mevcut. Daha yüksek kredi kullanmak isteyen müşterilerimiz için de düşük faizli kredi seçeneklerimiz Koç Finans tarafından sunuluyor. Yine Ford Focus araç alımı yaparken mevcutta kullandığınız takas aracınız var ise %4 takas indirimimiz söz konusu. Yine markamızın size sağlamış olduğu en güzel avantajlardan birisi.
Arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz binamız ikinci el araç satış noktamız. Hem ekspertiz hem de araç alım satım bölümümüz. Evet, şu an sıfır araç alımı yapmak isteyen müşterimizin takas arabasına ekspertiz yapıyoruz. Arkadaşlarımız aracı inceliyor. Bugün de günün sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra da videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.